Herkese merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere CoinGecko sitesi üzerindeki birçok ayrıcalık ve avantajdan yararlanmanızı sağlayan Coingecko şekerlerini toplayarak neler yapabileceğinizden bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce videoyu durdurup kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelin videomuza geçelim. CoinGecko 2014 yılında T.M. Lee ve Bobby Young tarafından kripto verilerin erişimini herkese eşit bir şekilde sağlama ve kullanıcıların CoinGecko üzerinde elde ettikleri veriler ile harekete geçirebilir derecede yeterli içgörülerle insanların piyasaya olan hakimiyetini güçlendirme misyonuyla kuruldu. Ayrıca kripto verilerinin yanı sıra yayınları, bülteni ve daha fazlası aracılığıyla kullanıcılarına değerli veriler sunarak kripto alanının derinliklerinde neler olup bitiyor tek adres üzerinden kolayca ulaşılmasını sağlıyor. Kripto para bilgi, haber ve veri platformu olan CoinGecko, dünya çapında 500'den fazla borsada takip edilen 9800'den fazla farklı kripto varlıkları hakkında anlık veri sağlayan dünyanın en büyük bağımsız kripto para birimi veri toplayıcısıdır. Üst kısımdaki panelde gördüğünüz üzere coinler, borsalar, DeFi, NFT, portföy, yayınlar, kaynaklar ve ürünler kısmının bulunduğu panelden genel bir tarama yapabilirsiniz. Ancak bu videomuzda bunlardan değil, videonun asıl konusu ve herkesin beklediği bir konu olan Coingecko şekerleri hakkında konuşacağız. Dilerseniz Coingecko sitesi hakkında detaylı ve geniş bir anlatım ile nasıl kullanıldığını anlattığımız videomuzu açıklamalara linkini bırakacağım bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin Coingecko şekeri nasıl kazanılır bunu inceleyelim. Öncelikle şekerlerinizi depolamak için bir hesabınızın olması gerekli. Ekranımızın sağ üst köşesindeki kaydol seçeneğine faremizi götürerek kaydola tıklıyoruz. E-posta ve şifremi girdikten sonra CoinGecko'nun hizmet koşullarını ve politikasını kabul ediyorum'a tıklıyorum. İnsan doğrulamasını da yapıyorum. İnsan doğrulamasını da yaptıktan sonra kaydola tıklıyorum. Kaydola tıkladığımda benim hesabım olduğu için muhtemelen bana hesabınız zaten var diyecektir. Ondan dolayı hesabım olduğu için ben tıklamıyorum. Ama siz yeni hesap açacaklar hesabı kaydola tıkladıktan sonra e-postanıza bir hesabınızı onaylama mesajı gelecek. Hesabımı onaylaya tıklıyorum. Tekrardan bir insan doğrulaması gelecek. İnsan doğrulamasını geçtikten sonra CoinGecko'ya hesabınızı giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hesabımla giriş yapıyorum. Ardından sağ üst köşedeki şeker ikonuna tıklıyorum. Ve şeker toplama portalımızın arayüzüne gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Basit ve anlaşılır bir arayüzü mevcut. Ne yapmanız gerektiğini kolayca anlayabileceğiniz bir görsel anlatım var. CoinGecko'da oturum açtığınızda buraya gelerek her gün şeker toplamanız gerekiyor. Bu şekilde elinizdeki şekerler ile çeşitli ayrıcalıklar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Birazdan bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şeker nasıl toplanır bundan bahsetmek istiyorum. 7 günlük bir periyotta ilk gün 10, son günde 100 şeker alabildiğiniz bir şeker toplama serüveniniz olacak. Diyelim ki bugün şeker topladınız. Yarın da şeker topladınız ama 3. gün şeker toplamadığınızda tekrardan başa dönüyorsunuz arkadaşlar. O nedenle her gün şekerlerinizi toplamayı unutmayın arkadaşlar. Zaten 2 dakikalık bir şey. Siteye gir, oturum aç, şeker toplama portalına gel, şekerleri topla, günün geri kalanında günlük rutin işlerine devam et. Bu kadar. Bunun yanı sıra şunu da ekleyeyim. Diyelim ki 7. güne geldiniz. 7. günü yaptıktan sonra tekrar başa dönüyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde şeker biriktire biriktire gidiyoruz arkadaşlar. Bu da bir dipnot olarak burada kalsın. Şimdi bu şekerler ile neler yapabileceğinizden bahsedeyim. Sol tarafta hesap ayrıntıları başlığı altındaki ödüller kısmına faremi götürerek tıklıyorum. Bu kısımda gördüğünüz üzere elimizdeki şekerlerin ne işe yarayacağının görsel bir açıklaması olan kısma bakmaktasınız. Bu kısımda elimizdeki şekerler ile neler yapabileceğimizi tek tek inceleyelim. Örneğin 1400 şekere How to DeFi adlı iki tane kitap alabiliyoruz. Bunların teklisini de alabiliyorsunuz. Yeni başlayanlar ve ileri düzey olmak üzere ayrıyetten tek tek de alabiliyorsunuz. Örneğin 800 şekere How to DeFi Advanced kitabını alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde 200 şekere How to DeFi Beginner kitabını alabiliyorsunuz. Bunların yanı sıra GeckoCon NFTC Gone Wild etkinliği var. Bu etkinlik için 8000 şekere VIP ticket alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine 800 şekere Bitcoin hakkında bilgilendirme yapan kitap alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bunun yanı sıra 2000 şekere GeckoCon etkinliğinde her bilet için sanırım %40 indirim veriyorlar. Bundan da yararlanabiliyorsunuz. CoinGecko'nun Appyvision ile yaptığı partnerlikten ne 300 şekere NFT etkinliğinde ayrıcalık elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tüm bunların yanı sıra Privado VPN'den yıllık olarak %50 indirimi 300 şekere alabiliyorsunuz arkadaşlar. Easy VPN'den 5 yıllık plan için %20 indirim alabiliyorsunuz 300 şekere. Örneğin diyelim ki Privado VPN'e tıkladım. Şimdi ala tıkladığımda elimde diyelim ki 300 şeker varsa yıllık planı %50 indirimle almış oluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde. Aynı zamanda <clears throat> Chain to Frame, Blockpit, ExpressVPN, PureVPN, tüm bunlarda ayrıcalık elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz üst kısımdaki kategoriler kısmından asıl aradığınız şeyi kategorize ederek daha rahat ulaşabiliyorsunuz veya en eski en yeni şeker fiyatına göre en yüksekten en düşüğe, en düşükten en yükseğe yeniden sıralayabilir. Elinizdeki şeker aralığına göre filtreleyerek neler alabileceğinizi daha rahat görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anki şeker toplama ödülleri de kısaca bu şekilde. Siz de siteye girip inceleyebilirsiniz. CoinGecko şeker toplama etkinliği veya portalı nasıl adlandırmak isterseniz siz bilirsiniz. Daha beta sürecinde olduğundan dolayı Hala geliştirilme aşamasında olan bir sistem olduğunu anlatmak istiyor aslında bize. Bizim burada anlamamız gereken şey şu. Beta sürecindeki ödüller ile sınırlı kalınmayacak ve ilerleyen süreçlere daha önemli güzel fırsatlara erişim sağlayabilme imkanına erişebileceğiz arkadaşlar. Örnek verecek olursak CoinGecko ile partnerlik kuran bir ön satış sitesinde şekerler ile ön satış katılım hakkı, airdrop fırsatları, NFT ön satışlarında çeşitli avantajlar, hayatımızın her anında kullandığımız çeşitli uygulamalarda indirim fırsatları, aktif kullandığımız borsalarda bazı yetkinlikleri herkesten önce görmek ve elde etmek için bazı ayrıcalıklar gibi daha birçok yeniliğin gelebileceğine inanıyorum. O nedenle ben her gün şekerlerimi gelip topluyorum ve biriktirmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Şu andaki şekerlerim 110 tane az görünebilir ama bu benim ana hesabım değil. Ana hesabımda daha fazla şekerim var. O şekerleri şu anda beta sürecindeyken bile biriktiriyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda CoinGecko'nun sunacağı fırsatlara şimdiden hazırlıklı olmak istiyorum. Bu nedenle elimdeki şekerleri biriktirerek ilerleyen zamanlarda gelebilecek fırsatlara şimdiden hazırlıklı olmak için her gün gelip şekerlerimi topluyorum arkadaşlar. Size de tavsiyem her gün gelip şekerlerinizi toplayıp ileride gelebilecek fırsatları analiz edip ona göre şekerlerinizi harcamanız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videoda CoinGecko şekerlerini nasıl düzenli olarak toplayabileceğimizden ve şekerlerle neler yapabileceğimizden bahsettik. Aynı CoinGecko gibi bir kripto para bilgi, haber ve veri platformu olan CoinMarketCap'teki elmas sistemi hakkında da video çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenerek kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sizlerin destekleri ve yorumları ile bizler gerçekten yüksek bir motivasyon kaynağı buluyoruz. Bu sayede sizler için gece gündüz demeden var gücümüzle çalıştık, çalışıyoruz ve çalışmaya yine var gücümüzle elimizden gelenin en iyisini yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.